Sofyan Amrabat konusunda Fenerbahçe umduğunu bulamadı. Faslı ön libero önce, sarı lacivertlilerde beklentileri karşılayamadı. Ardından kiralık gittiği Real Betis'te de kendisini yeterince gösteremedi. Sakat olmadığı dönemlerde teknik direktör Manuel Pellegrini'nin sürekli şans verdiği bir isim olsa da, beklenen büyük patlama olmadı. Sofyan Amrabat için Endülüs kulübünün planı ise netleşti. Betis, Faslı oyuncuyu satın almak için hamle yapacak. iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunan Faslı için Fenerbahçe'ye altı ila yedi milyon euro gibi bir rakam önerilecek. Bu, en az on beş milyon euro isteyen Sarı Lacivertlilerin beklentisinin yarısı kadar ediyor. Bu şartlarda anlaşma olması şu aşamada imkansız gözüküyor. Sorun sadece bonserviste değil. Amrabat yıllık net üç milyon euro kazanıyor. Betis'in bu maaşı ödemesi imkansız. İspanyol ekibinde forma giyebilmek için kazancından ciddi oranda indirimi de kabul etmesi gerekecek.